Hadi Nietzsche'nin başyapıtı Böyle Buyurdu Zerdüşt'ün o efsanevi açılışına bir dalalım. İşte bu cümle Zerdüşt'ün tüm insanlığa o radikal meydan okuması. Nietzsche aslında parlak bir dil bilimciydi. Felsefe kariyeri ise hem çok yoğun hem de trajikti. Hikaye, Zerdüşt'ün 10 yıllık bir yalnızlıktan sonra tam bir dönüm noktasına gelmesiyle başlıyor. Artık biriktirdiği bilgelik ona ağır geliyor ve bunu paylaşması şart. Ve işte o an kararını veriyor. O dağdan inecek ve armağanını insanlara sunacak. Bu batış sadece fiziksel bir iniş değil, bu insanların dünyasına tam bir dalış aslında. Yolda karşısına ilk çıkan kişi bambaşka bir yolu seçmiş, yaşlı bir ermiş.
Konuşmaları iki zıt dünyanın çarpışması gibi, biri insana, diğeri Tanrı'ya odaklanmış.
Ermiş Zerdüşt'ü uyarıyor. İnsanlara gitme, onlara güven olmaz. Sen en iyisi ormanda kal. Ama tam Ermiş'ten ayrılırken Zerdüşt'ün aklına şimşek gibi bir düşünce çakar.
Fark ediyor ki bu yaşlı ermişin dünyadaki o büyük değişimden hiç haberi yok.
Neymiş o haber? Tanrı öldü. İşte Zerdüşt'ün tüm öğretisinin temeli bu. Nihayet kasabaya varıyor ve pazar yerindeki kalabalığa seslenmeye başlıyor. Ama onlara Tanrı'dan bir hediye getirmiyor. İnsanlık için yepyeni bir hedef getiriyor. Üstinsan. Bu yeni öğreti, öte dünya umutlarını reddediyor ve yeryüzüne mutlak bir bağlılık istiyor.
İnsanlığın ne kadar yol alması gerektiğini göstermek için kullandığı benzetme gerçekten çok çarpıcı.
Zerdüşt, kalabalığın değerlerini tek tek sorgulamaya başlıyor. İlk hedef mutluluk.
Sonra sıra akla geliyor, gurur duydukları o aklın aslında ne kadar acınası olduğunu söylüyor.
Peki ya erdemleri, onları harekete geçirmeyen bir erdem ne yarar ki?
İşte üstinsan bu denizdir. İnsanın tüm zayıflıklarını yutup aşabileceği o engin varoluş.
Ve en baştaki o söz şimdi doğrudan bize yöneltilen bir soruya dönüşüyor.